Arkadaşlar gördüğünüz gibi kediler mama yiyor, acıkmışlar. Ve aynı zamanda da buranın sembolleri güzel yerdeler. Gördüğünüz gibi sarışın kedi, rengarenk. İsimleri var tabii bunların da. Aynı zamanda da burada bakıcısı var arkadaşımız. Değerli arkadaşımız bu da. Komşumundur her zaman da. Müge Hanım merhaba.
Merhabalar.
Mama veriyorsunuz. Güzel. Müge Hanım, bunlar isimleri var tabii. Tek tek saymaya gerek yok ama güzel değil mi bunlar bize?
Aynen.
Aynen.
Hepsini de ayrı ayrı koyuyorum.
Evet efendim. Arkadaşlar burada zamanı vakti geldiği zaman da mama veriyor arkadaşımız. Eline sağlık. Allah ne diyelim, yardım edenlere cennete mekan olsun İnşallah birlikte. Güzel bir sahne. Gördüğünüz gibi güzel ortamda kedileri besliyor. Arkadaşımız sağ olsun. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Öyle videomu sonlandırayım. Allah'a emanet olun. Allah'ın sesi kulları. Şefaat ya Resulallah diyelim. Videomu sonlandıralım.